Olsun istersin. Hatta olsun diye yapılması gerekenden daha da fazla üstelersin. Aşktır, değer verirsin, ödün verirsin. Sevgiden de öte saygı gösterirsin. Olmayacak kaç şey varsa bir araya bile getirirsin. Bakarsın, ne anlattığını anlayabilmiş, ne de çözüm için bir şey yapma gayretinde. İştir, sabahlarsın, olsun diye ailenden çaldığın zamanı oraya verirsin. Dosttur, Hayatta kimseyi dinlemediğin kadar dinler. Kendini ayıramadığın onca şeyi ona ayırmaya çalışırsın. Sonra olayın içinden kendini çıkartır, şöyle karşıdan yaptıklarına bir bakarsın. Bakarsın ki her şey başladığı gibi. Olmuyorsa olmuyordur. Gönlün rahat mı? Elinden geleni yaptın mı? Cidden olmuyorsa zorlamayacaksın.